yüz on birinci mektup. Bu mektup Şeyh Hamid-i Sümbüli'ye yazılmıştır. Tevhid kalbi Allahü Teala'dan başka şeylerden kurtarmak olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selamet olsun. Tevhid kalbi Allahü Teala'dan başka şeylere bağlanmaktan kurtarmak demektir. Kalbi masivaya çok az bile olsa bir bağlılığı bulunan kimse tevhid sahibi olamaz. Masiva Allahü Teala'dan başka şeylerin hepsi demektir. Bu nimeti elde etmeden önce vahid birdir demek ve vahid bilmek huzur sahiplerine göre boş laf olur. Evet, iman etmiş olmak için vahid demek ve vahid bilmek lazımdır. Fakat bu Allahü Teala'dan başka tapınacak hiçbir şey yoktur demektir. Allahü Teala'dan başka hiçbir şey var değildir demekle onun arasındaki başkalık meydandadır. Tasdik, iman ilimle olur. Vicdanla anlamaksa bir haldir. Bu hale kavuşmadan önce bunun üzerinde konuşmak doğru olmaz. Büyükler arasında bu halden söz edenler şu ikisinden biridirler. Ya kendilerini hal kaplayarak örtülmüşlerdir. Bunun için sorguya çekilmez, suçlanmazlar yahut hallerini başkalarına örnek olmak için bildirmişlerdir. Böylece başkaları kendi hallerini bu büyüklerin halleriyle ölçerek doğru olup olmadıklarını anlasınlar. Bu ikisinden başka sebeple halini, sırrını açıklamak yasaktır. Hak Teâlâ o büyüklerin hallerinden az bir şey biz yabancılara da ihsan eylesin. Muhammed Mustafa'nın sünnet-i seniyyesine, yani ahkâm-ı İslamiyeye yapışmakla şereflendirsin. Ala masdari salatu ve selamü ve tahiyye. Sevgili Peygamberi aleyhi ve aleyhimüsselavatü ve teslimat ve onun âli radıyallahu teala aleyhim ecmaîn hürmetleri için bu duamızı kabul buyursun. Amin. Ayrıca başınızı ağrıtayım ki bu duacınızın mektubunu getiren Meyan Şeyh Abdülfettah Hafız olgun bir kimsedir. Bir insan evladıdır. Bakacağı kimseleri çoktur. Kızlar babasıdır. Geçim darlığından dolayı ihsan sahiplerine başvurmaktadır. Beklediğine kavuşacağını umarım. Başınızı daha çok ağrıtmaktan çekindim.